Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Başak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Dilek tuttunuzsa, tutmuş neyse halimiz, çıksın falımız. Bak şimdi ne, <laughs> ne çıkacak? Evet, gitti bütün sıkıntılarımız. Görüyorsun değil mi? Daha güzel bir süreçlere giriyoruz. Hemen bak, kocaman kanatlarını açmış haneye doğru gelen, gelirken de önündeki arkasındaki her şeyi yani böyle tozu dumana katarak gelen, önündeki arkasındaki bütün zorlukları falan aşarak gelen bir ne denir? Haber. Hem de böyle bir devlet kapısından gelecek olan bir haber. Hanenin içi biraz kalabalık gibi görünüyor. Demek ki bu ara gelenin gidenin bayağı fazla. Bu aralar biraz daha fazla ev odaklı olabilirsin. Hemen şurada mesela bak. Dur şu elimle şey bak, görüyor musun? Üç kişi oturmuşsunuz böyle. Hatta şurada başka birileri daha var. Böyle kalabalık bir ortamın içinde olabilirsin. Şimdi bu <clears throat> ayın on dördündeki ay tutulması seni biraz zorlamış gibi görünüyor. Yani biraz zorlamış olabilir. Hatta birazcık daha zorlanacaksın gibi görünüyor ama sonrasında inşallah burada hani ne zorlanmak ne demek? Yani böyle nasıl zorlanabilirim dersen. Diyor ki kötü insanlara, kötü enerjilere dikkat et. Yani burada kendini kötülerden ya da böyle negatif olan her şeyden, negatif enerjilerden, negatif konuşmalardan, negatif insanlardan, her şeyden kendini arındır ve koru diyor. Hemen önümüzdeki günlerde daha aydınlık, daha güzel bak. Aydınlık kapılar açılıyor. Şimdi burada diyor ki bir yol var ve yolun sonunda şurada seni bekleyen bir kısmet var. Bu kısmet Nisan ayına kadar, hani Mart ayı içerisinde gelmiyorsa Nisan ayının hemen başında bu kısmet gelecek gibi görünüyor. Evet, ne yapıyoruz? Kendimizi koruyoruz. Kısmetler geliyor, kapıyoruz kısmetleri. Para olabilir bu. Ne zamandır beklediğim bir para. <clears throat> Bak ama şöyle de bir şey var. Şimdi bu hafta hayatında para konuları önemli olacak diyor. Şimdi burada diyor ki bak, kalabalık ortamların içerisindesin ya. Şimdi şurada bakıyorum en altta böyle birileriyle tokalaşıyorsun, birileriyle sürekli bak. Şöyle masa masa bir yerler düşün, tamam mı? Böyle banko banko. Burada gidiyorsun birileriyle konuşup tokalaşıyorsun, anlaşmaya varıyorsun. Burada başka birileriyle konuşuyorsun. Şimdi bu ne olabilir biliyor musun? Vergi, borçlar, alacaklar, bu konularla ilgili. Mesela unuttuğun bir vergi borcun var, ödemeyi unutmuşsun ya da bir araba cezan var, ödemeyi unutmuşsun. Bunlarla ilgili diyor harekete geçeceksin diyor hemen önümüzdeki günlerde. Tabii birazcık zorlanabilirsin diyor. Özellikle de e, maddi konular. Çünkü maddi bir maddi konularla ilgili bir hata yapmışsın. Burada diyor ki bu biraz seni zorlayabilir diyor. Ama bak merak etme, bir taraftan da hemen burada göründüğü gibi iki kişiyle konuşuyorsun ve para, hani böyle bir toplu bir para gibi, bir miras gibi, bir nafaka. Mesela eşinden boşandın, nafakasını ödemiyor. Ya da böyle, böyle bir yerden alacak olduğun bir tazminat parası var, bir türlü vermiyor. Birilerine bir borç para verdin, bir türlü geri vermiyorlar. İşte bunlarla ilgili de diyor Bunlarla ilgili de bir takım hareketlenmeler olmaya başlıyor, başlıyor diyor. Hani bu aydan itibaren alamadığın paraları falan, hani hak ettiğin para, hak ettiğin gelir, gelmeyen paralar, evet yavaş yavaş gelmeye başlıyor diyor. Yani önemli gelişmeler var burada diyor. Evet, bu haftadan itibaren hemen böyle diyor ki hayatın biraz daha hareketlenmiş olabilir. Bir ortamlara gidip bir girip birileriyle tanışmak gibi durumların var. Ancak çok tanımadığın insanlara hemen güvenme. Burada bir e, böyle bolluk bereket bir rakamı çıkmış ve üzerinde büyük bir telefon var. Yani bu altıncı aydan itibaren de daha bolluğunun bereketinin arttığı güzel zamanların içerisine giriyorsun diyor. Evet. Şimdi burada hislerin çok kuvvetlenmiş. Hani demin dedim ya, tanımadığın, güvenmediğin insanlara karşı dikkatli ol. Evet, zaten hislerin de o kadar kuvvetli ki. Yani bunları hissedebilirsin. Bu bir karşındaki insanın seninle ilgili düşünceleri olumlu mu, olumsuz mu, iyi mi, kötü mü, bunların hepsini hissedeceksin, merak etme. Para konularında odaklı olacaksın. Şimdi bu Nisan, Mayıs, Haziran, e, Temmuz ayına kadar diyebilirim. Temmuz ay aya Temmuz ayına kadar. Burada diyor ki e, merkeze kendini koyacaksın ama para konuları da çok önemli olacak. Mesela ne zamandır ertelediğin bir sağlık problemin varsa ya da bir operasyon geçirmen gerekiyor ama sen bunu o kadar fazla erteledin ki bunu artık erteleyemeyeceksin. Bununla ilgili harekete geçmek zorunda kalacaksın. Ama hiç merak etme, her, sorun her neyse şifalanıp kurtulacaksın diyor. Özellikle de kafa bölgenle ilgili, yani böyle dikkat et, aman kafanı başını bir yerlere vurma. Ya da böyle gözün, kafan, beynin çok ağrıyabilir. Burada da dikkatli ol. Ee, aşk konusunda çok istediğin bir şey gerçek olabilir diyor. Ne olacak? Bir kere daha romantik olacaksın, daha sevgi dolu olacaksın. Ne zamandır çocuk sahibi olmak istiyorsun, çocuk sahibi olabilirsin. Ne zamandır hayatında biri var, onunla evlenmek istiyorsun. Bu gerçek olabilir. Evlenme teklifi alabilirsin, evlenme teklifi edebilirsin beyefendi arkadaşımsan. Evet, ev konuları hemen böyle ev, emlak, taşınma, belki bulunduğun evden başka bir yere taşınma gibi ya da böyle semt değiştirmek, şehir değiştirmek gibi bu konuların içerisinde de olabilirsin. Tatiller, tatiller, hobiler, işte güzel, kendini güzel şeylerle uğraşırken bulacaksın diyor. İlişkilerle alakalı daha barışçıl olacaksın. Hemen önümüzdeki günlerde küs olduğun insanlarla barışmalar, hayatındaki insanla aranızda problemler, küslükler varsa burada barışmalar. Kocaman bir güvercin çıkmış burada, bak aşağı doğru bakıyor. Hemen böyle Şöyle de bakarsam bak. Şöyle de bakarsam. Bir tarafı kedi, bir tarafı at gibi. Çifte kısmet, hem rahatlık hem kısmet gibi bir şey var. Burada karşılıklı konuşmalar yaptı. Sürekli de birileriyle yüz yüze konuşmalar yapar gibisin. Ama böyle var ya, böyle bak kıskaç gibi düşün, tamam mı? Hak ettiğin neyse onu böyle söke söke alacaksın, kimseye bırakmayacaksın hakkını. Çok kalabalıklardasın. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Yani böyle var ya, ne diyeyim sana. Artık böyle altıncı aya kadar gerçekten hanende falan ya da böyle çalıştığın yerse burası, çalıştığın yerde değilse hanende gerçekten çok yoğun kalabalıklar var gibi görünüyor. Evet, paralar geliyor. Hanene gelecek olan paralar var. Gerçekten sen, seni böyle hani böyle ne denir? Ay tam zamanında geldi gerçekten, böyle bir yarama merhem oldu deriz ya, işte böyle paralar gelecek. Ne zamandır beklediğin ama gelmemiş olan. Hmm, balığı görüyor musun? Gerçekten balık bak şey gibi, e, balık kraker gibi görüyor musun? Bak bir tane burada balık şekli de ona benzemiyor. Şimdi burada balık ama üstünde <clears throat> böyle çok da fazla görünmeyen bir kaplumbağa. Bir para gelecek, o gelecek olan parayla demek ki bir ev alınacak diyor. Burada böyle bak etrafında bir iki kişi var ama onların arasında böyle gerçekten sivrilmişsin. Bakar mısın kendine? Burada birisi var. Şurada ufak bir kuğu çıkmış. Bu kuğunun başına gelmiş bekliyor sanki. Burada birinin muradı var. O muradı olacak. Büyükçe bir kılıç çıkmış. Bak kılıcın iki tane tutma yeri var sanki. Daha güçleneceksin diyor. Daha güçleneceksin. Bak burada hayatına pozitif şeylerin girdiğini, hayatına daha olumlu şeylerin gireceğini gösteriyor. Ve burada bir atnalı çıkmış. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada sanki bir koyun çıkmış. Bak görüyor musun? Kocaman bir koyun. Bunun üzerinde balık. Kocaman bir yine bir balık. Ve burada da e, buradasın, kafanın üstünde bir ördek var. Şimdi burada ördek biraz ters durmuş. Burada diyor ki artık hayallerinin olmayacağına inandığın bir anda hepsi birden gerçek olacak diyor. Dışarıda bak görüyor musun? Kuyruklu maymun gibi kuyruklu birileri var. Bunlara bir dikkat et. Hemen böyle hemen herkese güvenmiyoruz değil mi? Hmm, burada yine balık. Balık balığı yakalamış. Peş peşe balıklar.
Şurada birisi var, gördüm bak, elinde bir şey var. Şu karşıdakine uzatıyor. O da elini uzatmış böyle almak üzere gibi. Burada iki kişi konuşmalar yapıyorlar. Şurada güzel bir kısmet var. İşte şunlar senin gelecek olan kısmetlerin. İnşallah önümüzdeki günlerde hayır kapıları senin için açılıyor. Çok büyük bir tavus kuşu çıkmış. O muhteşem kuyruğunu da açmak üzere. Sıkıntılar gidiyor. Daha aydınlık, daha güzellikler geliyor. Beyaz ama birazcık tombul bir at çıkmış, tamam mı? Biraz tombiş bir at. Diyor ki muradına ereceksin diyor. Ama at birazcık tombul ya. E tabi haliyle biraz da tombul olduğu için yavaş geliyor diyor. Çok çalışacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Yalnız tartışmalardan, gerilimlerden vazgeç. Sakın yapma, kimseyle uğraşma. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Burada seni aşağı çekmek isteyen insanları hayatından göndereceksin diyor. Aşk konularıyla ilgili kendini güvende hisset. Sorunlar varsa bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor diyor. Daha planlı ol, planlı bir şekilde ilerle. Riskli kararlar alma, sakin olmak önemli olacak. Çünkü hayatına aslında bir düzen getirmeye başlıyorsun. İletişim konularında önemli ayrıntılara, detaylara odaklı ol diyor. Sen bir güçlenme dönemindesin. Sezgilerin, rüyaların inanılmaz güçlü ve sana gerçekten böyle destek olacak diyor. Özellikle de askıda kalan mevzularla ilgili. Maneviyatın çok yüksek, <clears throat> çok da fazla yükselmeye başlamış. Sana kaos yaşatan ya da kaotik durumlar varsa bunlarda çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bu durumlar bitiyor bir kere. Evet, hayatın farklı bir yöne doğru gidiyor. Bir farklılık geliyor. Şüphelendiğin, kuşkulandığın insanlar varsa bunlara karşı daha şanslı olacaksın. Ama gerçekleri görerek ilerle. Sakın gerçeklerden kaçma. Hukuki konularla ilgili bazı insanlara ya da şeylere hırslanmış olabilirsin. Ama bir büyüme dönemindesin. İş, para, kariyer konularında, ilişkinde, ortaklıklarında bir özgürleşme döneminin içerisindesin. Evet, burada biraz sorumlulukların artmış olabilir ama daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun. Burada diyor ki ve ilahi sistem tarafından da korunuyorsun diyor. Yani üzülmene gerek yok hiçbir şey için, çünkü yaratıcın senin yanında diyor. Seni koruyor, seni seviyor ve seni koruyor. Yaşadığın her şey senin gelişimin için diyor. Burada sakın kahretme, kendini boşu boşuna üzme diyor. Çünkü her şey ne oluyor? Olacağına varıyor, değil mi? Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.